OSM Frankfurt kariyerimizin yeni ve en özel bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgili Görkem Hocam ile inanılmaz bir maç bizleri bekliyor. Evet, ligin son maçına koyan bu Bundesliga yönetimine de buradan tepkilerimi göstermek istiyorum. Son maç değil gerçi, 15. maç. Zaten 17 maç var ligde. Yani 17 farklı takım var. 15. Görkem Hocam ile yapacak bir şey yok. Şarkıya alıyoruz. Görkem Hocam'a da buradan sevgileri saygılarımızı yollayalım. Bakalım kim kazanacak? İyi olan kazansın. İngiltere Ligi'ndeki ilk kapışmamızı, OSM tarihimizdeki ilk kapışmamızı ben kazanmıştım. İzlemediyseniz bir önceki bölümü izleyebilirsiniz. Onun dışında Frankfurt kariyerimizde de inanılmaz gidiyoruz biliyorsunuz. 5'te 5'le gidiyoruz. En son lig lideri namağlup giden Leipzig'i yendik. Görkem Hocam da çok formda. İkimiz de 5'te 5 dediğim gibi. Çok çok güzel bir maç bizleri bekliyor. Kadro olarak iyi olduğumuzu düşünüyorum ve form olarak da bence çok daha formda olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel bir galibiyetiyle buradan Görkem Hoca'yı eli boş göndermek istiyorum diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görkem Hoca'dan gelenler de yorumlara bekliyorum. Hadi bakalım, hayırlı olsun. De Bruyne attı ileri. Yeni transferimiz Neymar. Sambacı Neymar geldi. Dakika 1. Dakika 1 Neymar kaçırdı. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Neymar, De Bruyne. Ön attığımız gerçekten çok iyi oldu. Umarım bunun sonucu alırız. Rakipte de Taremi var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dakika 2. Mehdi Taremi kaçırdı. 2 dakika karşılıklı şutlarla başladı maç. Evet. Lopez. Olan Lopez 105'lik kalecisi galiba. Bir kırmızı görse var ya, maç biter burada. Mudryk, Neymar kaçırdı. Hızlı hücumla geliyoruz. Neymar hareketli bu maçta. O da ilk maçına çıkıyor Görkem Hoca'ya karşı. Neymar dakikalar 18. Neymar. Kaçan bir fırsat. Neymar güzel başladı. Direkten döndü. Hadi bakalım, ilk yarıda 1-0 yapabilirsek çok güzel olur. Carvajal ileri yolladı. Yine Neymar'ı buluşturduk. Ceza sahasında sol kanatta Neymar bugün çok tehlikeli, çok atak gözüküyor. Yine kaçtı Neymar. Yine direkt 2 oldu. Çekirge 1 zıplar 2 zıplar. Van der Berg sakatlanmış. Görkem hocam için ciddi bir sakatlık. Geçmiş olsun diyelim. Van der Berg de yüksek overall'ıydı galiba. İlk yarıda artık son dakikalara giriliyor. Dakikalar 45 ve ilk yarıda 0-0'lık üstünlük var. Daha iyi oynayan tarafın bizim olduğumuzu düşünüyorum ama yetersiz açıkçası. İkinci yarıda çocuklar kendinize gelin. Vlahovic hiç yoksun. Mudryk yoksun. Sadece Neymar var. Hücum hattından biraz daha verimli bir şeyler bekliyorum. Kraus şık bir çalım, ileri topu yolladı. Christiansen aman. Aman dakikalar 50 Christiansen. Kaçan bir fırsat.
Kaleci hayatının kurtarışını yapmış. Bravo Diego Costa. Neymar için free kick. Neymar ilk maçında free kick'ten atıyor mu? Haydi Neymar diyoruz. Neymar. Neymar kaçırdı yine. Ah Neymar, vah Neymar. Çok zorluyor şu an Schalke savunmasını. Yine Neymar'a geliyor kornerden. Haydi Neymar, at artık şu golünü. Dakika 59. 59. Neymar. Neymar attı. Dakika 59. İşte bu. Bravo Neymar. Mudryk'ten de asist. Etkileyici bir korner. Kornerlerde Mudryk miydi? Neymar'a vermişti. Tchouaméni'ye. Tchouaméni kaçırdı. 59 da bu arada benim yaşadığım şehir Tekirdağ. Neymar'a da burada selam göndermiş oldu Neymar. Güzel bir dakika oldu. Sarı kart Mudryk. Mudryk daha fazla aptalca davranma. Sarı kart yeterli. Daha da ileri gitme. Neymar yalnız ne oynadım be. Çok büyük oynadın Neymar. 2 gelir mi? 2 gelmedi. Ah Neymar, vah Neymar. Vlahovic daha yok. Vlahovic'in şutu yok maçta arkadaşlar. Ha şimdi çıktı. Ama bana tehlikeli fırsat lazım. Neymar yine geliyor. O attı pasını, bu sefer asist yapabilecek mi? Mudryk'i kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Mudryk dakika 78. Mudryk. Mudryk kaçtı yine ya. Ah. Ah. Şu maçın 3-4 olması gerekirken şu anda 1-0 ve 81 Taremi, dikkat. Dikkat aman çocuklar. 1-0. Direkten dışarı. Direğin de yanından dışarı daha doğrusu. Carvajal çıktı, Bastoni girdi. Çocuklar dayanın, dayanın şu maçı. Şu 5 dakikada kaybetmeyin şu maçı ya. Taremi yapma ya. Yapma be Taremi. 85'te yemeyin şu golü be çocuklar. Ulan bütün maç tek kale neredeyse oynadık. Ayıptır ya. Mudryk al işte kaçtı. Al kaçtı Mudryk. Kaleci yine kurtarmış. Defans iletişim hatası. Hadi be Tchouaméni. Çocuklar şu maçın hakkı galibiyet, yapmayın be. Tchouaméni. Tchouaméni attı. Hoca bitir bitir hoca bitir. Aman vara gitme. Bitti işte bu. Harika bir final. Çok fazla bağıramıyorum, saat geç oldu. Ama 2-1 yeniyoruz. Oh be. İşte bu. Frankfurt Manera geri döndü. 6'da 6 geliyor. İnanılmaz bir maçtı. Dediğim gibi maç içerisinde de bu maçın buraya kadar gelmemesi gerekiyordu bence. Özellikle ikinci yarı bayağı tek kale oynadık. Ama yani yapacak bir şey yok, tek kale oynamanın kime faydası var? Skoru alamadıktan sonra az daha beraberliği götürüyordu Frankfurt. Görkem hocam tebrikler. Bence kalecisini tebrik etmemiz gerekiyor. Kaleci bayağı bir Kurtardı. Bu arada alan savunması yapmıştım. Forvetler için güzel bir en güzel oyuncu değilmiş. Neyse sağlık olsun. Kornerleri Mudryk'ten alırız. Neymar'a veririz ama 2-1 Schalke'ye yeniyoruz Görkem hocamdan. İntikam almadım aslında çünkü hocamı yenmiştim önceki bölümde de. Çok güzel oldu. Neymar 59. Neymar maçın adamı açık ara bence ama Tchouaméni 90'da galibiyeti getiren golü attığı için kendisi de maçın adamı ödülünü alabilir. 16 şut 6 şut. Zaten bu bayağı bir ezici üstünlük vardı bu gerçekten fark ediliyordu. Rakibin kalecisi 4. Sarı kart olduğunu düşündüğüm için 4, yoksa bence kalecileri maçın adamıydı Görkem hocam adına. Van der Beek'in sakatlığı onlar için tarihsizdi. Full kadroyuz. Görkem hocam da bir tık yorgundu. Oo, Harry Kane. Augsburg'dan Harry Kane. Vay vay vay. Ben Augsburg'dan hatırlıyorum bunu. Görkem Hoca da çıktı. Neyse. Kazandık. Çok mutluyum gerçekten. Ligde de 6-6 yapıyoruz. Önce Schalke'yi yendik. Önce Leipzig'i yendik. Şimdi Görkem Hoca'yı yeniyoruz. Ondan önce de Freiburg'u Bochum yendik. Bunlar bizden daha iyi takımlardı. Şey olarak daha doğrusu. Oyun olarak. Ama neyse. Şu an çok heyecanlıyım. Leverkusen 2, Werder Bremen 2. Aşağıdaki skor görüyor musunuz? Ya Hertha Berlin 3, Bayern 3, Dortmund 9-0 Hoffenheim'ı silmiş adeta. O maça bakacağız tabii ki de. Mainz 1, Köln 0, Augsburg 6-0 Union Berlin'i yenmiş. Leipzig bize yenildikten sonra Freiburg yenerek tekrardan bir moral deposu yapmış. 3-1 kazanmış. Bochum Stuttgart'ı 5-0 yenmiş. Wolfsburg Mönchengladbach'ı da 6-2 ile geçiyor. Bünyamin hocam neler yapıyorsun? Evet bakalım Bünyamin hocam neler yapmış. Ki birinci dakika Lewandowski sakatlanmış. Vay be. 14 Jorginho, 16 Saint-Maximin, 17 Wimmer. 3 dakikada 3 gol. 18 Pogba, 21 Wimmer. 7 dakikada 5 gol olmuş. İnanılmaz. <laughs> İkinci yarıda hızlı başlamış 46 Wimmer'la. 63'te de Zielinski de sakatlanmış. 2 sakatlık. 78 Kent'in golü 6-2, 77'de Fernandes'in golünü kaçırdım. Arka arkaya bütün goller birden gelmiş. 16 şuta 5 şut. Bayağı ezici bir üstünlük açıkçası. Bünyamin hocam çok formda. Şu anda onunla karşılaşmak istemem. Dortmund da bayağı formda aslında. Bakalım neler olmuş. Oo, 6'da Martinez'in kırmızı kartı bütün her şeyi değiştirmiş ama 9-0. Reece James, Mahrez, Joelinton, Haaland, Haaland. İlk yarıdan 2-4-5 olmuş. İkinci yarıda da 55, 56, 58, 61. Ulan 6 dakikada 4 gol atmışsınız. Sonra da durmuşsunuz. Nasıl bir takımsınız ya? Dabbur sakatlanmış. 21 şuta 3 şut. Ya 10 kişi kaldığı için çok konuşmaya gerek yok ama zaten üstün olan taraf Dortmund'un olacağı belli gibi duruyordu maç öncesinde. Burada başka bakabileceğimiz maç Bochum 5-0, 6-0, ne goller olmuş bu hafta ya. 5'te Alvarez, Rodrigo Alvarez, Chiesa, ikinci yarıda da Rodri'nin golü.
16'da 5 şut. Efe hocamı da tebrik ederiz. 9-0'a baktık. 3-3 gerek yok. Werder Bremen ve Leverkusen maçını merak ettim. Martinelli 18-60. 23 dakika sonra Mbappe penaltıyı kaçırmış. Wow. 43 Martinelli. 53 Icardi, 71 Icardi. Oo, Icardi'ye bak. Icardi şov yapmış. 2-2 puanı aldırmış. Werder Bremen de uzun bir aradan sonra puan kaybı yaşadı gibime geliyor şu anda. Diyorum ve 16. hafta maçlarına bakalım. Dortmund, oh shit. Dortmund deplasmana gidiyoruz. Yavuz hocamın, hocam bize çok acı be. Hocam bize acı. Şu anda çok zor fikstürden geçiyoruz. Takım da yoruldu. Bu maçta biraz rotasyona gitmem gerekebilir. Çünkü o Görkem Hoca'ya karşı da bir tık yorgun oyuncular çıktı arada. Augsburg, Wolfsburg, Bayern Münih, Hoffenheim'le ağırlıyor. Mönchengladbach, Bochum'la oynayacak. Köln, Bayer Leverkusen'le oynarken Görkem Hocam, yaralı Görkem Hocam <laughs> Mainz'e karşı orada galibiyet arayacak. Mainz'de formda. Freiburg, Union Berlin oynarken Stuttgart, Hertha Berlin iki formsuz takım diyebilir miyiz? Gerçi Hertha Berlin fena değil. Werder Bremen, Leipzig. Oo, hocam şuradan da bir beraberlik çıkarsa var ya, üst sıralara yaklaşıyoruz. Biz de eğer Dortmund'u da yenersek, arada şu Dortmund maçını da çıkarabilirsek, çünkü burada biz bir dinlenme günü geçireceğiz. Arkasından yine zorlu fikstür devam ediyor. Yani Mönchengladbach, Hoffenheim diye devam edeceğiz. Ama lig tablosunu şu an çok merak ediyorum. Neler oldu neler. Üst sıraları karıştıran bir takım olarak girdik şu anda. 36 ile Leipzig 1. Werder Bremen 34 puanla 2. Mönchengladbach 31 puanla 3. Görkem Hocam 29 puanla 4. Dortmund 28'de 5. Augsburg'da 25 puanla 6. İlk 6'da herhangi bir değişiklik yok. Ama yaklaşıyoruz üst sıralara. 23 puanla şu anda kendimizi Leverkusen'in ve Freiburg'un önüne attık. 10. sırada dedik maç başlamadan önce. Bochum da kazandı. Onlar da önümüzde. Keşke kaybetselerdi. Bir önceki bölümde demiştim hatırlarsanız. Önümüzdeki takımların hepsi kaybederse 7. sıraya kadar çıkabiliriz. Hatta 6'ya mı girebiliyorduk ne? Aynen, Augsburg'da kaybetse 22 puanda kalacak. Yani Bochum'un beraberliği kalması tarzında biz 6'ya girebilecektik şu anda ama neyse, problem yok. Puanımızı aldık. Arkası bayağı sıkışık yalnız görüyorsunuz. 25, 23, 23, 22, 22, 21, yani 11. sırayla ilk 6 arasında gerçekten bayağı çok düşük bir puan farkı var. Arkadan sonra puan farkı açılmaya başladı. Mainz geliyor gerçi arkadan. Bayern bayağı formsuz. Union Berlin, Hertha Berlin, Hoffenheim diye gidiyor. Ligin menajer listesi bu şekilde. Kadro değerine baktığımızda da şu anda lideriz ve 30 milyon euro gibi bütçemiz de kenarda var. 438'de Werder Bremen ikinciliği almış Dortmund'dan ama Dortmund'un büyük bir ihtimalle satılmış oyuncuları var. Çünkü normalde Dortmund benim de önümde 450 küsürlerdeydi. Mönchengladbach ve Augsburg diye gülüyor. Augsburg'da ilk 5'e girmeyi başarmış. Geri kalanları da bu şekilde. Görkem Hocam da 320 milyona kadar gelmiş aslında. Harry Kane'i almış Augsburg'da, şaka gibi abi.
Ben Augsburg'a merak ettiğim için sormuştum. O arada aha, Harry Kane kaymış. Harry şeye. Görkem hocama kaymış. Neymar zaten 6 golü vardı. Büyük ihtimalle aranızdan birisinde oynadı bu sezon. 6 gol yazıyor çünkü bir de bizde attı. Çok da iyi bir maç çıkardı. Onun dışında bizden kimse yok. Gol krallığında Coman lider. Asist krallığında Bellingham birinci. En çok katkı verenlerde bizden belki Neymar vardır. Var. 8 de güzel. Görkem hocamda da Harry Kane var. En güçlüler serilerde 6'da 6 ile şu an bence ligin en formda takımıyız diyebilir miyiz? Werder Bremen de gerçi en formda takımı diyebiliriz. O maçları kaybetmiyorlar. Ama 6'da 6 ile alev gibi gidiyoruz ki arkada da Wolfsburg dediğim gibi karşılaşmak istemeyeceğim. Şu andaki en büyük takım diyebilirim. Patır kütür geliyorlar. Patır kütür geliyorlar. Neler olacağını ben de merak ediyorum bu Wolfsburg maçında ama ondan önce bizi çok zorlu bir Dortmund maçı bekliyor. Eğer Dortmund'u yenersek 28 Dortmund, biz 26 olacağız. Arkasından bir de Mönchengladbach maçı var. Yani şöyle söyleyeyim. Önce Leipzig'le oynadık. Schalke'yle oynadık. Görkem hocamla şu anda Dortmund'la oynuyoruz. Arkasından Mönchengladbach. Yani ilk 5'teki 4 takımı arka arkaya oynuyoruz. İnanılmaz bir fikstürden geçiyoruz. Ki daha öncesinde Bochum'u yendik. Freiburg yendik. Bunlar da bizim önümüzdeydiler. Yani ilk 8'in 6'sıyla oynadık son maçlarda. Çok zor bir fikstürü atlatıyoruz. Çok da güzel bir formda girerek. Gerçekten kendimizi tebrik etmemiz gerekiyor çocuklar. Yaklaşık olarak kaç milyon varmış? 43 milyon euroya bize orta saha lazım arkadaşlar. Bir ay oyuncu satıldığı için orta sahada bayağı eksiyiz. Hatta görürsün yani bunu saymayın. Ben alsat oyuncu aldım. 4 orta sahayla çıkardık maçı. Bu Tchouaméni yorgun, De Bruyne yorgun, Mendes bir maçta çıkaracaklar. Dayanacaklardır. Forvet attığımız gerçi dinçmiş. Savunmada da fena değiliz aslında. Dinç bir kadro çıktı. Costa'mız yoruldu ama o da dediğim gibi bir maç daha çıkarmak zorunda. 43 milyon euroya bize bir orta saha lazım. Bakalım kimse var mı? 43 alabileceğimiz 90. Aa, Perisic geri gelmiş. <laughs> Ulan Perisic 97. Çok da güzel duruyor ya. Perisic gel. Hayırlı olsun. Perisic tekrardan camiamıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Perisic'i 91 ile mi sattık? 92 ile mi sattık? 97 ile geri aldık. Takımımızın en yüksek overall'ı orta sahası oldu. İşte bu kadar. Çok güzel. Kadro değerine de tekrardan liderliğimizi almışız diyeceğim. Zaten liderdik. Süper. Harika bir bölümün sonuna geldik. Bayağı da güzel bir maçı sonlandırdık arkadaşlar. Video gerçekten güzel bir beğeni bekliyorum. Görkem Hoca'dan gelenleriniz varsa da yorumlara sizleri de bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.